Herkese merhaba. Bugün Balıkesir Gönen Kumköy Mahallesi'nde 1300 metrekare güzel bir konum alan arsamızdayız. Arsamızda elektriğimiz, suyumuz var. Sarı alan içerisinde. İstediğiniz yapı yapabilirsiniz. Hiçbir sıkıntısı yok. Onun dışında gerçekten arazi biraz eğimli. %40 bir eğimimiz var ama köy merkezine 10 metre. İçerisinde bolca ağaç bulunan, hemen ağaçları çekelim. Ve doğa manzarası ile iç içe olan bir yer. Gerçekten çok güzel konumu olan mükemmel bir yer. Gönen merkeze 11 kilometre, Gönen Küçük Barajı'na da tam 1 kilometre. Yani her türlü aktiviteye açık bir yer. Genelde trekking için buraya geliyorlar. Çünkü manzara gördüğünüz gibi hep dağlar, ormanlar, içlerinde akarsular, nehirler de var. Kaz Dağları'na çok yakın. Çok güzel bir yer. Alıcısına şimdiden hayırlı olsun.